Hayırlı akşamlar dostlar. Öncelikle Rusya Dışişleri Bakanı tarihi açıklamalarda bulundu. Türkiye, Suriye'nin kuzeyinde teröre karşı kayıtsız kalamaz. Rusya'nın Suriye'de neredeyse hiçbir askeri görevi kalmadı diyen Lavrov, ABD Fırat'ın doğusunda ayrılıkçılığı teşvik ediyor açıklamasını yapıyor. Tam açıklaması şu şekilde: ABD ordusu Fırat'ın doğusunun büyük bir kısmını işgal ederek burada devlet benzeri bir yapı kurmaya çalışıyor. Direkt olarak bölücülüğü destekliyor. Elbette bu da bölgedeki gerilimi artırırken Türkiye buna sessiz kalamaz. Biz Suriye'de gerekeni yaptık. Artık askeri olarak görevimiz kalmadı açıklamasını yapıyor. Yunanistan medyasından haberlere bakalım. Bugün Yunanistan'da Kyriakos Mitsotakis açıklamalarda bulundu. Haber başlığı şu şekilde: Mitsotakis bakanlıkta Türkiye için şunu söylüyor. Uluslararası alanda neler olup bittiğini kamuoyuna açıklayacağız açıklamasını yapıyor. Bu haberi aktaracağız. Bunun dışında dostlar, Yunanistan medyasından ikinci haberin başlığı: Atina'da şok, tüm Libyalılar bizi sattı ve Türk tatbikatı Efes'e katıldılar başlığı atılmış. Burada çok ilginç ifadeler var. Birazdan aktaracağız. Örneğin şu ifade kullanılmış. Ünlü Hafter bile artık Atina'ya o kadar yakın değil cümlesi kullanılıyor. Diğer haber, Türkiye yasının adalar üzerinde uçtuğu belirtilmiş. Bir diğer haber, General Kostarakos konuştu. Türkler itidal göstermezse sivil kurbanların yasını insansız hava araçlarıyla tutacağız açıklamasını yapıyor. Yunanistan Silahlı Kuvvetleri'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin uçak gemisi Truman'la beraber ortak tatbikat yaptığı notu düşürmüş. Bir diğer haberde Ege'de istenmeyen senaryolar ateşleniyor. Türkler Yunanistan'ın hareketlerinde eski Batı taktikleri görüyor cümlesini kullanmışlar. Diğer haber, işte Ege'nin kızıl renkleri, Yunanistan Türk'ü vuracak bölgeleri işaretledi. Türkler F-16 anlaşmasını öldürdü. Saçma sapan haber bu şekilde servis edilmiş. Öncelikle dostlar, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in açıklamasını aktaralım. Mitsotakis, güçlü bir Yunanistan bazılarını rahatsız ediyor. Komşularımızın asilliklerini kabul ediyoruz. Bize meydan okudukları sürece mimleniyorlar. Uluslararası hukuka, Avrupa'ya veya NATO'ya karşı durmayı seçiyorlar. Türkiye'nin eylemleri uluslararası alanda bunları kamuoyuna açıklayacağız. Egemenlik hakkımızı savunuyoruz. Taviz vermeyeceğiz. Hukuk dışı eylemlerde bulunan ve tarih dışı tutum sergileyenlere diyalog başlatmak için hiçbir nedenimiz yok açıklamasını yapıyor. Kısaca özetlemiş olduk. Diğer habere bakalım dostlar. Libya haberini aktaralım. Atina'da şok, tüm Libyalılar bizi sattı ve Türk tatbikatı Efes'e katıldılar başlığı atılmış. Burada dostlar, Türklerin 4. Yüzer Sondaj Kulesi'ni Gavdos'un güneyine yasa dışı Türk-Libya mutabakatına göndereceğine dair belirtiler var ifadesi kullanılmış. Yeni aldığımız yeni nesil Alparslan gemisinin bu bölgeye konuşlanacağı Yunanistan medyasında iddia ediliyor. Türkiye iklimi parça parça önümüzdeki yaza hazırlıyor cümlesini kullanmışlar.
Dün sözde sakin bir gün olan Yunus araştırma gemisinin bölgede olduğu, daha sonrasında toplam 16 Türk uçağının Yunan hava sahasını 40 kez ihlal ettiği yalanı yazılmış. Türkiye'nin Atina uçuş bilgi bölgesine gönderdiği 12 F-16 savaş uçağından da bahsedilirken bu uçakların karşısında eşit sayıda Yunan olduğu yazılmış. Bunun sonucunda Yunan Hava Kuvvetleri'nin hazırlığı ve kararlılığını gören Türkler her durumda bölgeden ayrıldı ve kısa bir süre burada kaldı ifadesini kullanmışlar. Türk Tatbikat Efes'in ana aşaması 28 Mayıs'ta başlayıp 9 Haziran'da sona ereceği için Yunan filosunun birçok gemisi denizde olacak. Tatbikata 40 ülkeden askeri personel katılıyor. Burada Libya'dan askerlerin de olduğu belirtilmiş. Yunan kamuoyunun dikkatinden büyük ölçüde kaçan şey Libya'daki oyunun giderek Türk çıkarları lehine döndüğüdür. Ünlü Hafter bile artık Atina'ya o kadar yakın değil cümlesini kullanmışlar. Dolayısıyla dostlar bu tatbikat sırasında Ankara'nın 4. Yüzer Sondaj Kulesi'ni bu bölgeye yollayabileceğine yönelik haber paylaşılmış. Özellikle Temmuz ayı başından bahsediliyor. Diğer bir deyişle Libya hükümetinin Türk çıkarlarının kuklası olduğu iddiasında bulunulmuş. Evet dostlar, bu haberde bu şekilde aktarılmış oldu. Şu ana kadar 3 haberi aktarmış olduk. Daha doğrusu 4 haber aktardık. Yunanistan Silahlı Kuvvetleri Amerikan uçak gemisi Truman'la beraber ortak eğitim alıyor. Yani ortak tatbikat düzenleniyor. Bu haber bu kadar, fazla bir detaya gerek yok. Ege'de istenmeyen senaryolar ateşleniyor. Türkler Yunanistan'ın hareketlerinde eski batı taktikleri görüyor cümlesini kullanmışlar. Burada da dostlar Yunan ordusunun yaptığı tatbikatlar analiz edilmiş. Daha sonrasında da bir çıkarımda bulunulmuş. Yunanistan'ın son silahlanma programının büyük taarruz silah sistemlerini içerdiği belirtilen haberde Rafale uçaklarından sonra Yunanistan'ın tamamen saldırı sistemleri olan F-35 hayalet avcı uçaklarını satın almak istediği belirtilirken ABD'nin Yunanistan'daki varlığının genişlemesine de yer verilmiş. Diğer haberlerinde ise dostlar, kötü ABD-Türkiye ilişkilerinin suçlusu neden Yunanistan değil de Erdoğan cümlesini kullanmışlar. Burada Erdoğan'ın gerçekten de anlamadığı şey Amerikan Kongresi'nin nasıl çalıştığı ve rolüdür cümlesini kullanmışlar. Burada dostlar şunu yazmışlar. Türk seçkinlerin gözünde Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye ihtiyacı var. Türkiye'nin ABD'ye ihtiyacı olduğundan daha fazla Amerika'nın Türkiye'ye ihtiyacı var açıklaması yapılmış. Sonuçlar 2023 Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimi yılıdır. Türkiye'de yapılan son anketlere göre Erdoğan şimdiye kadar Ankara Belediye Başkanı, ki burada neden bağış şeklinde yazmışlar. Muhtemelen Ankara Belediye Başkanı ismini bilmiyorlar.
ve bazı belediye başkanları ve CHP Genel Başkanı gibi olası tüm rakiplerine kaybetti cümlesini kullanmışlar. Erdoğan'ın kaybetmesinin başlıca nedenleri ülkenin kötü ekonomik durumu, yüksek enflasyon, yoksulluk ve Türk hanelerini etkileyen işsizlik cümlesi kullanılmış. Erdoğan'ın ilk yılında Ukrayna'daki savaşı daha sonrasında Suriye'deki operasyonla bitirmek oldu ve bunun anketlerde Türk milliyetçilerin oyunu arttıracağı notu düşülürken İsveç ve Finlandiya gibi ülkelerin NATO'ya katılmak istediği ve bu bağlamda Türkiye'nin izin vermediği de yazılmış. Bu haberde dostlar Yunan uzmanların analizlerine yer verilmiş. Diğer haberlere bakalım. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, teknoloji şirketi Microsoft'un kurucusu artık sık sık eleştirilen Bill Gates'le başkentte Madrid'de Moncloa Başkanlık konutunda bir araya geliyor. Buradan da görüntüler servis edilmiş. İngilizlerle dostlar Yunanistan arasında işbirliği yapıldığına dair haber var. İngiliz Red Arrow gösteriş timinin, Kırmızı Oklar gösteriş timinin Yunanistan'da sezon öncesi antrenmanlara başladığı duyuruldu. Bu kapsamda antrenmanlar bugün noktalanıyor. Pilotlar 2022 yılında Yunanistan Hava Kuvvetleri'nde sık sık eğitim aldı. Bu bağlamda paylaşılan haberi görmektesiniz. Yunan Hava Kuvvetleri'ne, Yunan makamlarına ve yerel topluluğa bizi bu kadar iyi ağırladıkları için teşekkür ediyoruz açıklaması yapılmış. Bu gelişme de bu şekilde aktarılıyor. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov yine bir toplantıya başkanlık ediyor. Son günlerde bu ülkeler sık sık bir araya gelmeye başladı. Dün de bunun haberini servis etmiştik. Bugün tekrardan Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Özbekistan Devlet Başkanı Şevket Mirziyoyev ve Küba'dan yetkililer bir araya geldi. Yine Rusya'dan da yetkililerin bu toplantıya katıldığını söyleyelim. Özellikle ekonomi alanında işbirliği konusu görüşüldü. Yine dostlar Türk Mutfağı Haftası kapsamında Küba'da Aşçılar Federasyonu'nun lokalinde Türk yemekleri tanıtılıyor. Buradan görüntüyü de görmektesiniz. Küba'da Türk yemeklerinin tanıtıldığına dair görüntüler servis edilmiş. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.